Teşekkür ederim Sayın Başkan. Tabii Sayın Özuslu, Sayın Hamzaoğulları, Nazım Bey'e dengesini bozacak sorular sormayın. Yani siz Sayın Bakan'a kumarhanelerle ilgili içerisinde rakamlar olan bir soru sordunuz ve bu çok önemli bir sorudur. Dediniz ki siz Sayın Nazım Çavuşoğlu haberiniz var mı ve bunu onaylıyor musunuz ki bu ülkedeki okulların 500 metre ötesinde olması gereken mevzuata göre kumarhanelerin 100 metreye kadar yaklaştırılması konusunda bir itirazınız var mı diye size sordular ve elbette dengenizi bozdular Sayın Bakan. Oradan siz nereye girdiniz? Siz oradan 2018 yılında, Şubat 2018 yılında kurulan Dörtlü Erhürman hükümetinin hükümet programındaki Sayın Erhan Arıklı tarafından bilgisayar marifetiyle sayılan cekcakları hatırladınız, onu söylediniz. Ve orada o cekcakların ne kadarı hakikat oldu diye bize sordunuz. O zamanlarda yapılan çalışmalar elbette vardır. Bunları basında da bulabilirsiniz ama ben sizi yormayacağım, dengenizi de bozmayacağım. Tek bir şey söyleyeceğim size Sayın Çavuşoğlu, o da şudur. 2018'deki dörtlü hükümet dönemindeki bütçe yıl sonunda artı 50 milyonda tamamlandı Sayın Bakan. Ve bu yakın tarihte bu ülkede görülmemişti. 2019 Mayıs'ında dörtlü hükümet, Erhürman hükümeti görevden ayrıldı ve siz o günden beri hala daha bütçeyi artıda kapatamıyorsunuz. Ve Biray dostumun söylemiş olduğu 334 milyon da savunma giderlerinden karşılanmıştı ve hükümet bunu ödemişti. Ha burada rakam konuşacaksak kıymetli arkadaşlar, Erhürman'ın başbakanlığı döneminde bütçenin 2018-19 yılında artı 50 milyonda kapatıldığını konuşalım ve burada rakam konuşacaksak olanları söyleyelim. Memleketin içinde bulunduğu borçları söyleyin ne kadardır ve bütçe açığını söyleyin. Bu mesele, yani bu bütçe açığı ve bu borç miktarları sizin değil Sayın Bakan, memleketin dengesini bozuyor. Teşekkür eder, saygılar sunarım.